Desen ki ben Aleviyim, hem Ali'yi çok severim. Onun dostu benim dostum, Şah'ın yolundan giderim. Bütün müminler Ali'dir, onu seven Alevidir. Şu sözümü eyle ezber, Ali'yi seven ona benzer. Nice kutup mücedditler zuhur etmiştir neslinden. Elinde zülfikar ile korku salmış müşriklere. Aleviyim diyor isen, Ali'nin yolundan şaşma. Biat etmiş halifeye, edepli ol, haddini aşma. Şah-ı velayet dehası, Celcelutiye duası, Hasan Hüseyin'in babası, Ali'dir ilmin kapısı. Çıkar gaflet hırkasını, dinle şahın kıssasını. Allah Resulü şöyledir, Ali benim neslimdendir.